Merhabalar. Bugün sizlere L G klima modellerinde bulunan ThinQ özelliğinin kurulum ve bağlantı aşamalarından bahsedeceğiz. bir. Klima modellerimizde Wi-Fi'yi etkin hale getirmek için klima kumandamızın Swing ve Run tuşlarına üç saniye basılı tutmamız gerekir. ThinQ programını Play Store ve Apple Store'dan telefonlarımıza indirdikten sonra cihazımızın internet ayarları veri ağı ayarından çıkıp Wi-Fi ağına bağlantı yapmamız gerekir. Cihaz ekle kısmında bize en uygun olan klima modelini seçelim. Duvar tipi ya da salon tipi olarak klima modelimizi belirleyelim. Cihaz optimize işlemi birkaç dakika sürebilir. L G ThinQ programı ile artık sıcaklık ayarlarını mesafe farkı olmadan ayarlayabilir, haftalık, günlük programlamalar ile klimanızın çalışma sürelerini belirleyebilirsiniz. Klima salınım yönlerini, anlık enerji takibini yapacağınız ThinQ programı ile artık zamanın bir tık ötesindesiniz.